Herkese merhaba. Bugün bize sürekli pompalanan o parlak başarı tavsiyelerinin arkasındaki bir düşünce tuzağını, hepimizi etkileyen bir yanılgıyı konuşacağız. Hazırsanız bu başarı yanılsamasını birlikte masaya yatıralım.
Bu başlık çok tanıdık geldi, değil mi? İnternette gezinirken, kitapçı raflarında, bir konferans afişinde, başarının sırrını böyle birkaç basit maddeye sığdıran iddialar her yerde karşımıza çıkıyor.
Ve dürüst olalım, bu vaatler kulağa harika geliyor. Yani başarıya giden sihirli bir formül, kestirme bir yol aramak hepimizin içinde olan bir şey. Kim istemez ki?
Ama bir an duralım. Peki ya bu basit formüller aslında büyük resmi görmemizi engelliyorsa, ya başarıyı anlamaya çalışırken en başta çok temel bir hata yapıyorsak?
İşte asıl mesele tam da burada başlıyor. Çünkü bu başarı reçetelerinin neredeyse tamamı farkında olmadığımız ama çok kritik bir mantık hatası üzerine kurulu.
Sorunun kökü aslında iki basit kelimenin anlamını karıştırmamızda yatıyor. Gerekli ve yeterli. Bir şeyin başarı için olmazsa olmaz olduğunu düşünmekle o şeyin tek başına başarıyı getireceğini düşünmek arasında dağlar kadar fark var. İşte bu ayrımı anladığınızda her şey değişiyor.
O zaman hadi başarıyı analiz etme şeklimizi kökünden değiştirecek bu iki güçlü kavrama daha yakından bakalım. Neymiş bu gerekli ve yeterli arasındaki ince ama her şeyi belirleyen çizgi?
Gerekli olan bir şey denklemin olmazsa olmazıdır. Şöyle düşünün, bir iş kurmak istiyorsanız çok çalışmak gereklidir. Çok çalışmazsanız başarısız olmanız neredeyse garanti. Yani bu oyuna giriş biletiniz gibi bir şey. Yeterli ise bambaşka bir şey. O, tek başına zaferi garantileyen bir özellik demek. Yani sadece o varsa başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok demektir. Tek başına maçı kazandırır. Farkı netleştirelim. Gerekli olan şey, oyuna girmek için ödemeniz gereken bedeldir. Ama size galibiyeti vaat etmez. Yeterli olan ise tek başına skoru lehinize çeviren o sihirli hamledir. İşte bu ayrım anahtarın ta kendisi.
Pekala, hadi bu yeni gözlüğümüzü takıp en bilinen tavsiyeye bakalım. Çok çalışmak. Bir düşünün, çok çalışmak başarıya ulaşmak için tek başına yeterli olabilir mi gerçekten?
Cevap aslında çok net. Çok çalışmak elbette gerekli ama asla ve asla yeterli değil. Eğer öyle olsaydı en ağır işlerde gece gündüz çalışan herkes bugün milyoner olurdu. Demek ki denklemin başka parçalara da ihtiyacı var. Tamam, o zaman yetenek diyelim. Doğuştan gelen ya da sonradan geliştirilen o inanılmaz beceri, başarının anahtarı bu olabilir mi? Tek başına yeterli midir?
Yine aynı kapıya çıkıyoruz. Yetenek harika bir avantaj, kesinlikle gerekli ama etrafımıza bir bakalım. Potansiyelini bir türlü parlak bir başarıya dönüştürememiş ne kadar çok yetenekli insan var, değil mi? Demek ki yetenek de tek başına yetmiyor.
Ve gelelim en aldatıcı olana. O milyon dolarlık fikir. İşte bu kesin başarıyı getirir, değil mi?
Hatta tam tersi. Harika bir fikir, kesinlikle gerekli ama belki de aralarında en yetersiz olanı. Çünkü fikirler havadadır. Asıl mesele onu hayata geçirmektir. Uygulanmamış parlak fikirler mezarlığı ne kadar da kalabalık bir düşünsenize. Anlayacağınız başarı tek bir malzemeden yapılan bir yemek değil. Yetenek, doğru zamanlama, dayanıklılık, sıkı çalışma, iyi fikirler, bunların hepsi yapbozun gerekli, yani olmazsa olmaz parçaları. Ama hiçbiri tek başına resmin tamamını göstermiyor.
Öyleyse o tek anahtar fikrini bir kenara bırakalım ve yeni bir modele geçelim. Başarıyı bir mozaik olarak düşünelim.
Ve bu yeni bakış açısını hayatınıza sokmak için kendinize sorabileceğiniz çok basit ama inanılmaz güçlü bir soru var.
İşte o sihirli soru. Önümdeki bu şey, yani bu özellik ya da tavsiye, hedefime ulaşmak için tek başına yeterli mi? Yoksa sadece onsuz olmanın kesin başarısızlık anlamına geldiği gerekli bir parça mı? Bu soruyu sormaya başladığınız an sis perdesi aralanıyor.
Bu bakış açısı bizi çok net bir gerçeğe ulaştırıyor. Başarının sihirli bir formülü, tek bir sırrı, bir sihirli değneği yok. Varmış gibi sunulan her şey aslında bir yanılsama.
Başarı, hedefi 12'den vuran tek bir gümüş kurşun değil. Aksine her bir parçasının değerli olduğu ama asıl güzelliğin ve anlamın ancak hepsi bir araya geldiğinde ortaya çıktığı zengin ve karmaşık bir mozaik. Önemli olan tek bir taş değil, taşların oluşturduğu o büyük resimdir.
O zaman şimdi bu soruyu size bırakıyorum. Sizin kişisel başarı mozaiğinizin olmazsa olmaz yani gerekli parçaları neler? O büyük resmi tamamlamak için sırada hangi parçaları bir araya getirmeniz gerekiyor?